Var mı? Hakkını helal et dedi. Ben gidiyorum.
Bilgisayar yok mu evde?
Versenize bir bana telefon.
Ha?
Al ben telefonu.
Kim giriyor?
Deniz. Bunun
Ya Nurseli'ye kötü oldu ya.
Bunun devletine girip şey gösteriyormuş.
Hem kız hem erkek olan mı?
Şundan olan da erkek sanan.
Kendini erkek sananmış ondan.
Hangi Ben de aradım bulamadım.
Nerede yayında girip bakayım hele nerede yayında?
Arkadaşlar hangi hesapta yayında söyler misiniz?
Mehmet Ali Can'ı tanıyor mu diyor da.
Hayır
Hayır hayır hayır burada yayında. Ha TikTok'ta yayında.
O seni tanır.
Fan hesabımdan girdim hayır. Ananı sikeyim.
Şaka.
Ya bir dur.
He. Vallahi işte şimdi konuşmuyorlar yani o ortak biraz şey.
2,5 ki oha nasıl prim gidiyor? 2000 2500 kişi izliyor.
Sayemde fenomen olmuş orası.
He.
Heh, ne güzel demiş. Seni ilgilendirmez, içerse içer demişler bak.
Tamam babam ben beraber geliriz.
200 kişi bile girmiyordu. 60 kişiyle yayın yapıyordu.
Amcanın oğlu seni çağırıyor bir gün yanıma gelsin diyor.
Herkes bam atsın yayını arkadaşlar.
Geçmiş olsun diyor.
Şikayet etsin yayını.
Evet şey Tanıdıklarınızın herkesin hesabını söyleyin.
Kim?
Çağatay.
Ne yani?
Mehmet. Hepiniz.
Ne ismi ne?
Denizcan
Şikayet et TikTok kapanmaz ki, imkansız bir şey.
Bam attırın. Şey paylaşıyor diye.
He.
Başkasının
Oha herkes de takip ediyor. Oğlum siz mal mısınız ya? Geri zekalılar niye takip ediyorsunuz?
Ne
O kızın amacı zaten prim. Mal mısınız siz?
Kim o bakayım ya?
Bam attırın.
Abi takip ediyorlar.
Niye translarla çıkıyorsun demiş.
Yayınında 4000 kişi var ya.
Arkadaşlar ben biseksüel olduğumu önceden de söylemiştim.
Sen nasıl bir gerizekalısın?
Ben translarla çıkabilirim. Bu kimseyi ilgilendirmez. Ondan bir tane alabilir miyim? Benim trans sevgilim de olur, normal sevgilim de olur. Bu kimseyi ilgilendirmez. Namussuz aşağılık. Ayağımdan vurdun şimdi.
Ya,
Utanmadan bir de yayında aklım.
Şey ne oğlum?
Çağatay.
Denizcan,
Ben gireceğim de söylesinler yayını.
Denizcan 0147 ya.
Ne bağırıyorsun gerizekalı? Yayın açık.
O mu?
Oh yayını dondu.
Bam attırın,
Doğmadı. Şey oldu. İhlal yemiştir o. Bizimki de oluyor. Yayın dondan bir ki ihlal yiyordur.
Aynen.
4800 kişi var. Oha siz nasıl bir malsınız?
Bak kimin yayını ne zaman donsa bir
İsim vererek verdiniz ki zaten prim.
Beni ayağımdan vuran bir insana prim verdiniz. Kadına bunu yapıp üstüne bir de bunları gösteriyor. İnanmıyorum ya.
Aa, bak herkese de ekran kaydı alın suç işliyor dedi.
Aynen ekran kaydı alın.
Aynen.
Ben aldım.
Her şey. Alıyorsun değil mi ekran kaydı?
E-Devlet'in
Dondu ki.
Bu mu?
He he.
Aynen.
Spam atın.
Abi girsene canlıya.
Arkadaşlar ifşa olamaz onlar, yapmayın yapmayın.
Bak bak ananı sikim dışarı. Sesi duydun mu?
Yani başka bir şey diyorsun.
Sus. Yayında
Nursel şey, ne oluyor ya Özlem, sakin ol.
Aynen, durur musun?
Benim e-devletime izinsiz giriyor diye şey at.
Şimdi gidin karakola.
Hadi gidelim.
He ya, hadi gidelim abla karakola.
Hadi gidelim.
Mahmut teşekkür ederim.
Nurseli yayını kapat da hadi gidelim.
Ne
Aynen karakola gidelim.
E-devletimi bile kullanıyor desene.
He.
Canlısı ban yemiş.
Ben dedim ya, bir insan canlısı oldu mu o canlı ihlal yiyor ya da ban yiyor.
Yedi.
Ban yedi şu anda.
Ben herkese söyleyeyim.
Nasıl atabilirim ekran kaydını? Dur seni takip edeceğim. Nasıl atabilirim? Aldım ekran. Seni takip ettim, numaramı vereceğim ama kimseye verme, tamam mı? Yemin et.
Ben numaramı at.
Onu da
Beni ayağımdan vurduran bir insana prim veriyorsunuz, helal olsun. Kadına şiddete hayır diye burada kendimizi yırttık be, yazıklar olsun size.
Bir de mal mal çektiği videolara ne denmeli?
Benim her şeyimi dökemez. Benim bir şeyim yok ki.
Bak görüyor musun? 1000 bile olmuyordu beğenisi.
Merve de
Daha yeni 25 binde, şimdi 26.900 oldu.
Ya.
O daha yok, keşfet ayağı şimdi mecbur keşfete girdi o.
Sayende prim aldım.
Asam dışarı katsana. Kapalı.
Ekran kaydı bende de var. Seni de takip ettim.
Oradan kalk. Bunun şarjı bitti ha. Buradan kalk.
Nurseli kalk, bugün pazar ama kalkıp yarın mı gidelim?
Özlem şarjın kaç senin?
Yarın gidelim.
Ama yarına kadar bu neler yapar?
Aynen abla. Bugün gidelim. Pazarda olsa karakol açık.
Çünkü yarın dedi ki yarın dedi şey, YouTube videosunda amcam şeylerini izlersin dedi.
O zaman ne yapalım? Karakola mı gidelim?
Aynen doğru kalk hadi.
Şimdi karakol hadi.
Şey Fatih Karakolu'na gidelim.
Aynen.
Arkadaşlar biz karakola gidiyoruz.
Kapatalım yayını.
Deniz izinsiz çünkü evde
Lütfen. Arkadaşlar öpüşürüm trans. Öpüşürüm. Kızlardan hoşlanıyorum belki. Translardan hoşlanıyorum. Hoşuma gidiyor belki. Kimse ilgilendirmez bu.
Ve artı o zaten şey değil, erkek.
Ben Ben erkeklerden sürekli zarar gördüğüm için İbrahim Sudi. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Kral hoş geldin. Çok teşekkür ederim. İbrahim Sudi sağ olsun yanımda olacağını söyledi. Bugün konuştuk. Çok çok teşekkür ederim. Çok kral birisi.
Arayıp düş söylemesi yani
Sağ olsun yanımda olacağını söyledi. Bugün konuştuk. Çok çok teşekkür ederim. Çok kral birisi.
Arayıp düş.